Folini yakaladı. Bu oldukça kritik bir kill. Diğer yandan bir ultisini kullanacak ama Kiwi B'yi düşürdü ve bu ultiyi iptal edecekler. Logicman kediyi kaldırdıktan sonra Sage duvarını kullandı. Bunu engelleyebilmek mümkün mü? Buna bakıyorum. Bush! Enfes! Harika bir spray transfer. Spray ve Kiwi. Ardından Fairway'i yakaladı. İmha gelmedi. altı beş.
Two. Bir main, bir main two out.
Tower.
Bak vallahi ses kastım bak, ses kastım. Hile mile yok, hile falan yok, ses kastım.
I'm gonna smoke B main.
Can I defuse?
Yeah.
Can you hold rafters? I'm holding city.
One rafters. Silver rafters.
I'm holding rafter.
Could be behind here, the city.
Yerleştirildi. Kimse kaçamaz. Parçala.
Short'a molly at.
Üstünde de var kanka. Ne yapacağım bilmiyorum ben şu an ya.
Bir C T var. O ne oğlum, adam çıktı. One C T, one heaven. Bizimkiler nerede?
Help me maybe. Yardım et artık ya.
C T'ni izliyorum, çıkan yok. Çıktı C T şimdi.
Tamam.
Şu an boş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı.
Üç. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana ver.
Ya bu ne? Kimse yardım etmiyor kanka, bu ne ya?
Vallahi ben de.
Let's go back gamble.
Alabilir sonra.
Try gamble.
Torban ei.
They go back maybe stage.
Bir düşman kaldı.
They can rush. Oh, nice. Good job.
Olabilir. Gosaydam buraya yanıcısını kullanıyor. Şimdi buradan çıkacak. Yalnız dört kişi var Gosaydam. Bir ikiyi gördü ama V P N'den güzel bir skor. Flash'la birlikte pek. Gosaydam iki üç. Gosaydam! Yok etti burayı Gosaydam. Yok.
Could be long on me.
Enemy remaining.
Oh.
Oh, my king, my king, brother. Give, give them.
Düşman görüldü. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Üç.
Şeyi kırmanız
Elektrik.
Ayakta kalan son.
Biri gitti. Ortada düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Mid de geldi kuzen.
Çekilin yolumdan.
Aha iki kişi, üç A var, üç A var. Skylon.
Go back.
Açılmış olabilir long, dikkat et. Helal.
Bıçaklandın.
Let me check window, wait. Okay. Let's go, take this. I can take it. Go, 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 go back, go back, go back, go back, go back, go back.
Spike aldım. Bir düşman kaldı.
Ama yardım et be oğlum.
Omen'ın flash'ı var. Bir info al, Omen'dan flash iste bence.
Ben burada oturacağım ya. City.
City, City, Omen go flash City.
Al işte seni.
Ne gerek var dedik.
Ülkenin yeri tahmin edilemeyebilir. Bir piyan çıktı yalnız Frost çok iyi bir skor. Diğer tarafta Reis'i de tespit ediyorlar. Reis Toven'in on iki canını bıraktı. Toven hayatta kalmaya devam ediyor Toven ama Reis sonunda onu düşürdü.
Kazanılabilir.
Şimdi, şimdi kazanılabilir bir round Ghost'u ile birlikte burada skor bulmaya çalışacak bir fake var. To yalnız Reis skoru buldu. Ayro oturdu. Ayro'yu da vuracak Reis.
Oo.
bire üç clutch'ta.
Is he dead on kitchen?
Yeah, yeah. I know. I did.
Sky was on B.
Uh,
Could be on mid. Any info? Nice, right now. You're so
What you said?
I smoked mid.
Can my alarm bot mid?
I love some log.
Oh, two, three, three market, two market.
I can flash market. I'm logs. I'm it.
Flashing
Flashing it.
One enemy remaining.
Reyna's lurking.
Oh shit. Oh.
Hadi bakayım.
Sage'in ultisi var.
Bravo.
Spike B'de düştü.
Dedi ki başlatma Sage'ini.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Helal sana lan.
O yüzden ben bu maçı alacağım. One die, one die please. You become B K. Spoiling, spoiling. Allah gönlüne göre versin. Ay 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 ay.
One enemy remaining. Last player standing.
B, B, B. On front.
One more heaven, left. Oh, I spike. Why you don't play? Maybe behind, careful.
No, one behind.
Us.
Ah, last was that.
It's going to mean that V one are just working themselves around and waiting for it to fade away. And now they're going to look to try and re-push into this one. But Dapper, he tries to get the timing. Not enough. Dash into the back of the site. ten, it's all on him, but he's so unaware, man. Nobody is holding that back of the site for him. Penny unleashed, ripping through them. And V one.
Da bitti.
Bye bye.
Two city.
Oh, two, two,
Two city, Gen, Gen.
Don't pick, don't pick. Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Nice. Operator, operator.
Helal!
Nice. Yap. C.
Olabilir bu arada drone erken kırıldı.
Yani. Izzy'ye bakıyor her şey. Her şey Izzy'ye bakıyor ve bir prefire gelebilirdi Izzy'ye karşı. Buradan karşıması başarılı. Glove yakında. Izzy bir kill aldı. Glove ikinciye gidiyor. Harika bir savunma. Ve devamında klasikte bir de Trex'i yakaladı. Koldamenta ultiyi açarken sanki biraz geç kaldın Koldamenta.
O gece bana bir söz ver.
Minus fifty-five chamber.
Enemy remaining.
Fena koydum. Bekle bekle bekle. Fena
Melo iki var orada.
Bende onlar Melo. Bıçak atacak galiba.
Melo
Ya tek, tek mermi yapacaksın yoksa tek mermi yapsana.
Melo, Melo beni gördüler Melo bak.
Yapabiliyorsan.
Bir daha atlıyorum Melo. Bir daha atlıyorum Melo. Yayına bakıyor.
Bir düşman kaldı.
Git ya.
Saklambaç oynadı adamla bildiğin.
Ulan kullandığı yeteneklerle birlikte bir yetenek geldi Flash. Burada Sinet ilk kill aldıktan sonra takas getiriyoruz. Purpo. Yine onda da bir judge söz konusu. Rampada ilk kill aldıktan sonra buraya doğru yöneleceğiz. Aslan Maşadov. Önümüzde bir trap var. Bu trap'i kıracağız. Purpo, Purpo fark edilebilir. Mesafe avantajı bu silahla bizde.
Göster kendini Purpo.
Solda hemen Starxo'yu fark edebiliriz. üç kişi geldik buraya. Dikkat göstermek lazım. Starxo ilk kill aldı Aslan. Harika takas! Aslan'dan iki kill mükemmel ama, Dikkat göstermedi Kires'e ve on üç.
Aman, aman iki iki.